Aslında o kadar çok işimize yarar ki, yani bir kere her şeyden önce meseleye bir araştırmacı olarak bakıyorsanız bu size akademik anlamda lazım olan bilgilerdir. Kariyer yaptırır. Bu sizin çalışmanız gereken bilimsel bir alandır. Kitab-ı Mukaddes kritiği ya da işte Tanah metinleri, İncil metinleri, dinler tarihi bizim açımızdan böyle bir durumu var. Yok biz Müslüman olarak bakacağız diyorsanız Kur'an-ı Kerim'de Tevrat'la, İncil'le ilgili ayetler var. Hazreti Musa'yla, İsrailoğullarının birçok peygamberiyle, Hazreti İsa'yla, Hristiyanlarla, Hristiyanların inançlarıyla, havarilerle ilgili çok sayıda ayet var ve bir tasdik ilişkisi söz konusu. Acaba bu tasdik ilişkisi nasıl kurulmalı? Size burada temel bazı bilgileri vermek suretiyle kafanızda bir profil, bir şekil oluşturacağını düşünüyorum. Aynı şekilde bir Müslüman olarak bakıyorsanız. Yani yirmi birinci yüzyılda yaşayan bir entelektüel olarak bakıyorsanız, mesela Orta Doğu'da yaşananlar, işte İsraillilerin mesela seçilmiş olma iddiaları, vaat edilmiş topraklar iddiaları, efendim yani Siyonist ideoloji, öteki taraftan Siyonist ideoloji benimsemiş evangelist Hristiyanlar, onların kutsal metinlerinden hareketle uygulamaya koydukları, pratiğe dökmeye çalıştıkları bir takım işin teopolitiğini oluşturan e, zemini, bakın kaç tane şeyi anlama ve doğru açıdan yorumlama imkanı elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki üzerine daha çok şey söylenebilir. E,